Alt tarafta Clutch hızlı bir şekilde geldi. Au, neredeyse eziyordu, neredeyse eziyordu. Çok yakın bir pozisyon olacaktı. Döndü Kamikaze'ye Boran'dan güzel bir tane oyun. Rakibi zorlamaya devam ederken bir de üstüne havada mermileri gönderdi. Yani Boran'dan bu şovları gerçekten özlemişiz. Clutch'a doğru da tekrar şöyle bakacak. 28 mermisi var. Clutch daha da sıkışmış gibi Defo yan taraftan desteği verirken yapabilecek hiçbir şey yok Clutch'ın. 3 kişilik pozisyonda yani Boran orta tarafta yine gitti dans. Çok uzak mesafe sprey ama bayağı da yakın gözüküyordu mermiler. Birazcık daha tarayacak.
Şimdi geldi.
Oo!
Direkt öyle dedim ya Rip Seven'cı. Oo, Falcon'a Ronaldo'dan müthiş mermiler geldi. Ama tabii yani mesafe çok ciddi. Falcon kulübü arkasında saklanabilecek bir pozisyonda. Ronaldo şimdi sağ açıktan açılmak istiyor. Bir orta kovalayacak yani.
Coldex de düşecek ve Keş buradan ikincilik getirebilir.
Bakalım getirebilecek mi? Yani Digital Athletics oyuncuları teker teker düşüyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Getirdi ya.
Geliyor gibi.
Yo, ikinciliği getirdi. Geldi geldi. O ikincilik geldi.
Geldi.
Çok güzel kaldılar. Wild burada son mermileri Coldex'e gönderecek. Scarface zaten kenardaydı. Keç'in de
Müthiş bir konumu elde etmiş oldular. Zeptimus, Reptimus, Septimus. Önce bir bomba attı. Sonra bir DBS çekti. Bir de M4 ile iki tane, üç tane silahla birden skorları almayı başardı. Yani az sonra tabii ki Hatin'deki kalan iki oyuncu Defoe'yla Zeptimus Bora'nın yanına geçecektir ve yanlarından geçmek hiç de kolay olmayacak.
Geç. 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 Geliyor. Oo, güzel sprey. Güzel sprey. Soulless yerde, takım arkadaşları çoktan gitti. Bir skor garantilendi. Şimdi ikincisi de burada geliyor. Ve yani Bra ekibi şurada kurduğu pusuda köprüyü dar etmek isteyecektir.
Şimdi Tron'dan
Regnum Carya ekibi. Yani almış. Şahsen görmeyi özlemişim. Genelde birkaç ekibin veya bir veya iki ekibin fight başlarını oynadığını sonra saldığını görürdük. Oo, bayağı bir hasar alındı. Power'dan burada tekrar bir takas denemesi var ama kask yeleği olsa bile üst tarafa çıkabilecek bir pozisyon bulması lazım. Rakibinin onu kovaladığını biliyor. Tek başına buraya oynamak isteyecek mi? 3 oyuncu birden üzerine gelirken yan taraftan artık bir cover fire gelmesi lazım.
Nazar!
Güzel de girdi çıktı burada. Fakat işte o sayı dezavantajı konumu bir anda
İçeriye biraz temkinsiz girince Tospik düşürülecek. S2G de buraya biraz daha dahil olmaya çalışıyor.
Kesinlikle ve bir problem de yaşamayacak gibi şu ana kadar.
Farkında mısın? S2G evin içerisine girmedi bu arada. Önce çatılara çıktılar. Şimdi S12 Kast ile beraber son oyuncuyu da düşürecek ve S2G kayıpsız bir şekilde 12 skora sahip.
Yani müthiş bir iş gerçekten. Söyleyecek fazla bir şey yok artık, galip geliyorlar. Alan içerisinde zaten hakimiyete sahip isim tek takım neredeyse. Onlar burayı birazcık kontrol etmek durumunda kalacaklar ki onlar da şu anlık Melisa ile bir çatışma içerisine girmiş gibiler. Hatta birer birer oyuncunun da eksildiğini, hatta bir skorda sarasını çektiğini görebiliyoruz.
Evet, artık Tek başına, takım arkadaşları yerde, evin içerisinde sığınmaktan başka yapabilecek bir şey yok.
Kör Cerrah da tek başına.
Takım arkadaşı Kırcalı yanına doğru geldi ama S2G galibiyeti saniyeler sonra gelecektir Sinan.
Evet, Kör Cerrah döndüler. Hamsici Kırcalı skorun garantisini bombayla aldı. Kör Cerrah ikili bir baskı var ve o baskının sonucunda S2G kadrosu günün dördüncü.
Evet. En azından Razor'dan bir skor çıkartmaya çalıştı sonra ama kimse göstermiyor.
Arka tarafta indirildi. Araçlarla da etrafta 4 dönüyor S2G kill puanlarını almak adına. Şöyle güzel bir nade atıldı içeri. Şimdi Hamsici daldı içeri. Skoru aldı. Yalnız diplerine düşen bir nade var. Sylas yerde, Kalse yerde. Bu fight bir anda tersine dönebilir. Reis takım arkadaşının açısını koruyor. Hamsici orada kit basarken derken Hamsici de yakalandı. Fight bir anda tersine döndü. Reis son kalan isim. 3 oyuncuyu da kaybetti S2G. Güzel başlamışlardı. Ne oldu? Ama Reis nokta
Çok puan toplayamadı demiştik. Bra için bu bir fırsata dönüşebilir demiştik ama onlarda da bir nak vardı derken Sevian'dan müthiş bir sprey ince açıdan.
Pek hatırlamıyorum. Sylas üstüne doğru geliyor. Pozer ezilebilir mi? Hayır. Ezilmedi.
Sylas aldı. Yani o pozisyonda Sylas'ın hasar almaması.
Pozisyon çok önemli bu arada.
Hop, güzel hasar. Sonrasında bir nak daha. Ve Zeptimus nate'lerini konuşturdu. İki nak birden aldı.
Evet, artık sayı avantajı
ve mermilerini peşi sıra attı. Ne kadar iyi atışlar geldi. Utret üzerinde inanılmaz. Yani garantiyi de çekiyor. Şimdi Utret'e doğru dönmek isteyecek ama kafa çıkarttırtmadılar. Levels Baybars'ın öldüğü noktaya doğru yaklaştı. Ona gelen mermiler var ama See You Later çok güzel bir şekilde Levels tarafından aşağı çekilecek.
Of ya. Vallahi ne özlemişim şu ekibi. <laughs>
<laughs>
Geri sürünürken Valhalla'nın yeri belli. İnce açıda iyi hasar Levels'tan Prefire'lar da geliyor. Bir yandan takım arkadaşından destek de var. Valhalla çok büyük baskı altında. Yalnız Hood da buraya geliyor.
Gelen bir knock var. Utret, GMC ekibi sıkıntı yaşadı. Bu arada Kyro şu an knock'lı. İçeriye doğru ilerlemeye çalışan bir Valhalla varken.
Tabii Wildcats'te yavaş yavaş pozisyonlara dahil olmak istiyor olabilir. Yalnız Dark Cross'tan hamle geldi. Coldex'i de yakalamayı başardılar. Şimdi pozisyon bir anda çok zora girdi. Uçan bir oyuncu var havada, onu yakalayan isim Johnson.
Aşağıda bir isim daha var.
Şimdi ikinci oyuncuya da dönmek istiyor. Corbin orada denemelerini yaptı ama yakın mesafe.
Bir anda bütün yayınım bütün anlatımımın değişesi geliyor ya. Crespo döndü Kırcalı'ya. Kırcalı tek o pozisyonda. Crespo sürünecek. Bastı burada topa. Ayağında kalıyor mermi. Sollu. Sollus'tan güzel bir
Bir açı elde etti.
DBS ile çıkardı.
Of!
İkinciyi de buluyor Jon Snow.
Of!
Üçüncü de gelir mi?
Ay, denemeye devam ediyor.
Üçüncü. Geldi mi? Geldi.
Üçü de yani Jon Snow bu hareketlerini gerçekten özlemişiz. Gerçekten özlemişiz. Şimdi 4 mermi var. 3 seviye bir yelek ona bu yakın mesafe savaşta avantaj sağlayacak. Duvar kenarından rakibine doğru ilerliyor. Yerini anladı. Bir tane sesi vermiş durumda. Tek mermisi kaldı burada. Bu bir sıkıntı olabilir.
Gerek. Ama o iki adıma sanki hiç açılmadı gibi. Bu bomba gelir mi?
Yok, görmüyormuş aynen. Bomba gelmedi. Şimdi farkına varacak.
Oyunun pozisyonu da belli. Yerini biliyorlar. Ghost hala cebelleşiyor. Buradaki savunma yapmaya çalışacak ama Hamilton Nade ile birlikte naklamayı başardı. Skorda çekiyorlar. Kamikaze için işler zor olabilir.
Çok CC.
Çok iyi iki nak geliyor Kamikaze'den. İçeri giren üçüncü ismi de müdahale etmeyi başarabilecek mi? Şimdi Montana'nın üzerine doğru denemeler geldi. Prefire etkili değil. Şimdi hasarı çıkartmayı başardı. <laughs> Uzaklardan da.
Bile elde edebilirdi. Yani hala tabii son 4 takım içerisinde en büyük tehdidin Melissa tarafından oluşturulduğunu söyleyelim.
Aman.
Güzel pişmiş bir nade. Scarlett. Öncesinde de takım arkadaşının gönderdiği bir nade vardı. Double nade'le Crespo'yu düşürmeyi başardı Galacticos. Bir yandan uzaklarda spray. Kisu'yu da bulmayı başarıyor. Şimdi yakında Coldex var ama öncesinde poza. Melissa demin başlattığı fight hala devam ettirecek. Yalnız See You Later'ın önce canını toparlaması lazım.
Lewis geliyor. Lewis geliyor.
Levels burada Kisu'yu fark etti.
Gördü.
Yakın mesafede gördü, üstüne gelen nade'den hasar aldı. Bir nade daha.
Aman aman.
Kisu'yu kill'i de garantiliyor. Üstüne kaçmayı da başardı. Baybars'ın çıkardığı hasarlar yeterli olmuyor. Ardından bir de nade'le yarım bıraktığı işi tamamlamak isteyecek. Baybars Kisu'nun pozisyonunu çok doğru okudu. O nade başarılı. Kisu yerde.
Lewis bu tarafa doğru geldi. O sesi de duydu bu arada. Çok güzel. Yine bir nade. Yarıya kadar düşürdü canı. Uzaklarda iki isme doğru da hasar çıkartmaya çalışıyor.
Hepsini denemeye devam ediyorlar. Bu arada görmediğimiz bölgede Tospik KS'yi düşürmeyi başardı. Brayespor yine bir şekilde yaraları sarmış durumda. Buggy ile beraber buraya geldi ama.
Difo'dan acayip akıl oyunları geliyor şu anda bu arada. O koşuda görecek, galibiyeti getirecek bir anda.
Niko!
Difo müthiş bir şov. Difo.
Üzerine doğru hasarlar gelmeye devam ediyor. Melisa Esports'un buradan çıkışı zor olabilir. Crespo yukarıdan kapatmaya devam edecek.
1 ve 2.
Luis
1 ve 2.
tek başına ayakta. Şimdi üzerine doğru bir oyun gelecek. Crespo hasar çıkartmaya çalışıyor.
Bir can.
Canı bir hasardan.
Geçme imkanına sahip. Wildcats bu maça erken veda etti.
Evet.
Belki şampiyonluk için en kuvvetli aday S2G ama Bra'nın topladığı puanlar da
Neydiyle aklamayı başarmış. Diğer tarafta şimdi aşağı tarafta Question Mark'lı oyuncunun üzerine doğru bir deneme geliyor. Lat orada skor almayı başardı. Pavlon skorunu çekecek. İkinci skor olmuş oluyor. Niko bu arada Fireflux'tan Soul'u saklamayı başardı. KS ekranlarımıza geliyor. Onlar da Ivy'nin üzerine doğru hasar çıkartmaya başaracaklar. Yukarıdan haklı olan bir isim var. Sayı avantajı şu anda S2G ekibinde. Bora'nın üzerine doğru DBS'le bir diğer tarafta Şimdi aşağı tarafta Question Mark'lı oyuncunun üzerine doğru bir deneme geliyor. Lat orada skor almayı başardı. Pavlon skorunu çekecek. İkinci skor olmuş oluyor. O bu arada Fireflux'tan Solus naklamayı başardı. KS ekranlarımıza geliyor. Onlar da Aydın üzerine doğru hasar çıkartmaya başaracaklar. Yukarıdan haklı olan bir isim var. Sayı avantajı şu anda S2G ekibinde Boran üzerine doğru DBS'le birlikte ilerleme
İçin 3'e 3 hala avantaj elde etmediler. Tabi bunu söyleyelim. Fakat Falconist'in düşüşü dengeleri değiştirir. Terazi birazcık tersine dönmeye başladı. Bir yerdeydi.
Durmuyorlar.
Storm aynısını yapmak istiyor ama Owner'ın geldiğinin farkında bu zamanlama fight'ı. Bu zamanlama fight'ı, o fight'ı kazanan isim Storm. Çok güzel okudu. Ve DBS ile beraber de burada hepsi...
var. O da DBS'ini çekmiş durumda. Yakın mesafeye doğru hasar çıkartmaya çalışıyorlar ama ikisi de birbirine o hasarı çıkartamadı. Şu an sayı avantajı tamamıyla Melisa Esports'ta, köşe kapmaca oynanıyor. Adeta ki yakalayacaklar Silas'ı. 3'e 1 üzerine doğru da atlayan bir isim var ama yere düşürmeyi başardı.
Silas! Silas!